Tekrardan selam arkadaşlar. Bugün Bologna'daki ikinci günümüz. Bugün bayağı şehrin dışını gezdik sayılır. Bir de hazır dışa doğru gelmişken de La Tre Frecce, yani 3 ok denilen yere geldik. Yani en azından geldiğimizi düşünüyoruz ama henüz bulamadık. Birine sorduk ne tarafta diye, o da bu tarafa yönlendirdi. Biz de geldik. Şimdi dümdüz böyle yürüyoruz. Şöyle kemerler var. Geçen gün buna dom demişim ama yani ya da kubbe demişim ama bunlara kemer deniliyor. Böyle yürürken göreceksiniz diyor. Belki de yürür. Ha, bence bu tahta. Oksa buradadır. Şu gördüğünüz alan. Ama tam olarak nerede olduğunu bilmiyoruz. Burası tam olarak nerede? Corte Isolani'nin. Yalnız bunun bir tane daha girişi var bu tarafta. Eğer oraya gelirseniz o taraf değil. O yüzden buraya gelmeniz lazım ama bence bu tahta alan yerlerden bir yere oklar gelmiş. Bunun hikayesi var. 3 farklı rivayet var bir de burada. Bir tanesi böyle birine suikast düzenlerken oklar yanlışlıkla yukarı çıkmış deniliyor. Bir tanesinde bir grup genç şaka niyetine buraya getirmiş deniliyor. Bir tanesinde de yani 20. yüzyılların başında da burayı restore eden iki tane mimar ve sanatçı restore ederken buraya şaka amaçlı o okları bıraktı ve herhangi bir tarihi mizah kattılar diye deniliyor. Ama henüz göremedik.
Aşağıdan çık.
Burada değil mi? Hayır, kendimi çekmiyorum. Şey çekeceğim, şu alttaki tahtayı. Bakın burada bizim gibi turistler de arıyor. Böyle kafasını kaldırmış turistleri bu sokakta görmek çok mümkün. İşte bir turist daha çıktı. Gökalp. <laughs> Bakalım önce biz mi bulacağız, onlar mı bulacak? Şimdi ben de bakmaya başlıyorum. Belki şu an biraz parladığı için gözlük takarak bakarsak daha iyi olabilir. Emin de değilim ama. Bence bunlar göremedi bakın. Göremediler, gittiler. Gözlükle hiç mi gözükmüyor? Şimdi şu açıdan bir bakalım. Biraz belki karanlık bir açı geliyor. Gerçekten gözükmüyor. Siz görebilecek misiniz? Size şöyle bütün her yeri göstereyim. Videoda daha net çıkıyor aslında. Şöyle göstersem. Videoyu durdurup nerede olduğunu yorumlar. Videoyu durdurup yorumlara nerede olduğunu yazabilirsiniz. Bak çok güzel. Yorum almak için çok güzel bir cümle. Yani ben de daha göremedim ama. Kanka bence burasıdır ya.
Ben göremedim.
Bir şuradan bakalım. Işıktan dolayı, ışıktan. Bu taraftan baktın sen değil mi? Bir dakika.
Ama burası o yer.
Bir su tutsana kanka şunu.
Ben bunu bir kamerayı durdurayım. Şu beyaz şey mi? O ok değil. Bir tanesini bulduk arkadaşlar. Gökalp gördü keskin gözleriyle. Gökalp'in de normalde gözleri görmez. Aynen burada gördü vallahi, helal olsun. Ha, hakikaten ok. Size de gösterelim arkadaşlar kaçıncı sırada olduğunu. Şimdi şöyle tam altına geldiğiniz zaman şu 1, 2, 3, 4, 5. sırada. Bakın şöyle 5. sırada şöyle dümdüz olduğu için çok fazla gözükmüyor zaten. Yani açık, direkt üstten bakarsanız gözükmüyor. O yüzden biraz geri gelip şöyle açılı bakmanız lazım. Şöyle tekrar yakınlaştırayım. Bir tanesi orada. Onun haricinde onun şeklinde böyle tam olarak o şekilde inen başka o şekilde yok. Bir de şuraya doğru bakalım. O tarafta da yok. Yani sadece bir tane gördük en azından. Bu taraftan baktığımızda da şuradaki ok bayağı bir net olarak gözüküyor. Ama biz sadece bir tanesini görebildik. Yani eğer siz birden fazlasını görebiliyorsanız dediğim gibi yorumlarda şu bir ok mudur? Değilmiş. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Zaten şu çok net şekilde belli oluyor. Ama geri kalan 3 tanesi burası zaten başka bir yer. Geri kalan 3 tanesi hiçbir şekilde belli olmuyor. Böyle şuraya tekrar bir bakayım da. Belki onlar da bu açıdan <laughs> bakınca gözükür. Onu da deneyelim.
Yani bu açı çok da iyi bir açı değil sanırım. Şöyle size şu kuleyi göstereyim. Buradaki kuleye 498 adım atarak çıkabiliyorsunuz. Sanırım burası Bologna'nın en uzun kulesi. Ama şu an sanırım tadilattaymış, o yüzden çıkamadık. Belki tadilat, tekrar bir gidip bakacağız da açıkçası. Öğrendiğimiz bilgi kadarıyla tadilatta. Eğer tadilatta değilse büyük ihtimalle oraya da çıkacağız. Floransa'da zaten Giotto'nun kulesine ve Arnolfo Tower'a çıkmıştık. Oralarla alakalı video yok ama belki fotoğrafları buraya ekleyebilirim. Teşekkür ederim.